Arkadaşlar bugün sürekli yanımda Rüzgar var. Nadiye Coşar kanalına abone olmayı unutmayın.
Gel.
Balıkçı bulduk arkadaşlar.
Oha, öbürü geliyor.
Bu arkadaşlar bu balıkçıl bu arada arkadaşlar. Leylek değil. Leylek bu havada Edirne'ye gelmez. Edirne bu arada soğuk.
Kanka sen sansür koyabiliyor musun?
Nereye?
Sansür.
Evet koyabiliyorum.
Tamam gel. Gel. Gel.
Yok koy. Tamam koydum. Bakın arkadaşlar leylek. Ay, leylek diyorum, balıkçıl uçmaya hazırlanıyor. Uç.
Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar.
Arkadaşlar uçuyor. Uçuyor uçuyor. Geldi. Arkadaşlar kondu. Kondu.
Oldu, gel gel gel. Koş koş.
Arkadaşlar.
Kameraman ben olacağım.
Arkadaşlar. Kondu arkadaşlar.
Bir dakika.
Zoomla zoomla. Gel.
Oha oha bu da.
Bakın arkadaşlar. Çek çek. Çektin mi?
Evet.
Arkadaşlar. Bir dakika. Dur tabletimi.
Surprise.
Bakın orada.
Oo!
Orada. Arkadaşlar. İki tane. Bu yavrusu balıkçının bu arada. Gel.
Evet bu bayağı küçük. Arkadaşlar bakın bu daha küçük.
Arkadaşlar leylek değil. Leylek bu havada Edirne'ye gelmez ve leylek birkaç santim daha büyük. Bir de leyleğin şuralarında siyahlık olur. Onun her yeri beyaz.
Yalnız onun şey ayakları daha şey ha. Götüne bağlı. Tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaşlar burada da işte ördek var. Tek tek bir tane var ördek.
Anlıyorum ki İtalya'dan daha tatlı olamazsın.
İtalya'yı bu arada ben Rüzgar'dan sahiplendim.
Evet, o alfa, o alfa.
Söylemiştim bunu. Bakın burada da kazlar var.
Kazları bu kadar yakından gören düşüyormuş şimdi.
Tabii.
Tövbe.
Kanka getir. Hadi hadi düşmeden şey getir. Zoomlayalım bir de zoomlayarak çekelim. Çok yakın çekelim. Zoomlayarak öyle çekelim. Bakın yine öyle yap. Bakın arkadaşlar sanki yanlarındayız. Hadi kanka şimdi. Arkadaşlar balıkçıla.
Balıkçı abi orada ne varsa oraya konuyor. Siren kafanın şeyine benziyor.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi parande atacağım.
Ömer rahat bir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay.